Ne umredi, ne kiji xaza? Law meridi, ne hat meridi? Ne umredi, ne kiji xaza? Law meridi, ne hat meridi? Ne şehredi, ne hat meridi? Ne umredi, ne xamla baş? Ne rengi, ne kiji xaza? Law meridi, ne cohejan? Dedi ilan, ne hat meridi? Ne umredi, ne dilebe? Bir abi, ne kiji xaza? Law ne